Yol yapım çalışmalarında sona gelinmesi sebebiyle Yakupköy'e ekibiyle birlikte giden 6 Eylül Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu'na yöreye özgü olarak yapılan kaymaklı tatlısı ikram edildi. İkramların ardından Başkan Zekai Kafaoğlu, bütün kırsal mahallelerdeki yolların bu şekilde yapılacağını söyledi.
Biz hizmetkar olmaya geldik dedik. Hizmetimizi yapmaya geldik dedik. Vatandaşlarımız da tabii bu hizmete karşılık bizi kaymaklıyla ikram ettiler, ağırladılar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Yani hedefimiz, maksadımız tabii bütün yollarımızı, bütün kırsal mahalledeki yollarımızı bu şekle getirebilmek. İşte burada örneği olduğu gibi 90 tane öğrencimiz bu yoldan okula gelip gidiyor. Yıllarca şehre en yakın mahalle olmasına rağmen hakikaten çamurda gidip geliyorlardı. Şimdi artık şehirdeki gibi parke taşın üzerinde gidip gelecekler. Herkes mutlu. Öğrenciler mutlu. Yaşayan vatandaşlarımız mutlu. Ne demiştik? 6 Eylül mutlu insanların şehri olacak demiştik. İnsanları mutlu etmek için ne gerekiyorsa onu yapacağız demiştik. Hep beraber biz Balıkesir'i başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere Karesi ve 6 Eylül belediyeleri olarak ayağa kaldıracağız. Uyuyan devi uyandıracağız. Bir 5 yıl sonra Balıkesir, evet Balıkesir olacak. Plakası gibi 10 numara bir il olacak ve adından söz ettiren, Türkiye'de kendinden söz ettiren, Türkiye'yi doyuran il olduğu gibi artık Türkiye'nin konuştuğu bir il olacak. Gerek sanayisiyle, gerek tarım ve hayvancılığıyla, gerek turizmiyle, evet, gerek üniversitesiyle artık konuşulan ve gündem oluşturan bir il olacağız inşallah.
Yakupköy muhtarı da yapılan çalışmaları ve verilen hizmeti KRT Haber'e anlattı.
Okul yolunu şeyden kurtardık yani. Şu anda bir söz konusu değil. Velilerden, bebeler de bak seviniyor.
Mahalle içinde dolaşan Kafaoğlu ve beraberindekilere bir evde yemek ikram edildi. Yemek duasını ise Başkan Kafaoğlu yaptı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah illezat amana ve sekana ve cealena minel müslimin.